Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere tereyağlı peynirli erişte tarifi yapacağım. Şimdi 1,5 yemek kaşığı tereyağımızı güzelce eritiyoruz. Eriyen tereyağımızın üzerine bir kase tepeleme koyduk. Şöyle ikinci kaseyi de boşalttık. Onları şöyle güzelce kavuruyoruz önce. Pilav pişirir gibi her yerine yağ gelecek şekilde kavuruyoruz. Kavrulan eriştelerimizi çevirdik. Gördüğünüz gibi biraz kızartıyoruz. Kavrulan eriştelerimizin üzerine şöyle yarım ezilmiş tam yağlı beyaz peynir katıyoruz. Onunla da şöyle bir iki tur karıştırıp kaynamış su ilave edeceğiz. Bu aşamada sizlere unuttuğum şeyi söyleyeyim. Yarım tatlı kaşığı tuz. Çünkü bizim tereyağımız tuzlu olduğu için fazla tuz atmıyoruz. Siz tereyağınızın özelliğine göre ayarlarsınız. Üzerine geçecek kadara suyumuzu koyuyoruz. Şöyle hafiften bir karıştırıp kaynadıktan sonra, iyice kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. Altını kıstığımız eriştelerimizin kapağını kapattık. Suyunu çekene kadar pişmesini bekliyoruz. Sevgili arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Demlendikten sonra tabağımıza aldık. Gördüğünüz gibi tel tel, tane tane oldu. Kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Beğenip beğenmeyi ihmal etmeyin. Yorum yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Hayırlı günler.